Deprem felaketinde yıkılan okullar kadar ayakta kalanlar da var tabii. Ancak bazı bölgelerde tedbir amaçlı içeride değil dışarıda devam ediyor eğitim. Fedakar öğretmenler görevleri başında ve mekan gözetmeksizin öğrencilerini sınava hazırlıyorlar. Biz de şu sözü tüm gerçekliğiyle tekrar hatırladık tabii. Okul sadece dört yanı duvarlarla çevrili, tepesinde dam olan yer değildir. Okul her yerdir.
Eğitim her yerde her zaman devam edecek.
Yaparken Gönüllü olarak gelip burada destek veriyor.
KPSS'ye hazırlanıyorum.
Deprem devam etse de hayatımız devam ediyor.
Deprem bölgesinde Hatay'da bazı binalar yıkılmamış da olsa tedbir amaçlı içeri girilmiyor. İşte o noktalardan bir tanesi özel bir eğitim kurumu. Öğretmenler de fedakarlık gösterdiler. Öğrenciler derslerden geri kalmasın ve onların moralini yüksek tutmak adına işte bahçeye çadırlar kurdular ve eğitimlere burada devam ediyorlar. İşte bu sözü de astılar buraya. Okul yalnızca etrafı dört duvar olan bir yer değildir.
Gönüllü olarak öğrencilerimize ders anlatıyoruz. Bu zor süreçte onların her zaman yanındayız.
Zor durumda yine her şekilde kendilerini değil öğrencilerini düşünüyorlar.
Öğretmenlerimiz de bizim için çabalıyor ediyor. Teşekkür ediyorum onlara da.
Her sırada başka bir hayat, başka bir hayal var. Çabaysa o hayaller gerçeğe dönüşsün diye.
Türkçe öğretmenliği istiyorum. Olacak inşallah.
Hukuk fakültesi okumak istiyorum.
Bu zor zamanlarda eğitime yine devam ediyoruz öğretmenlerimiz sayesinde. Öğretmenlerimiz bizler için her türlü fedakarlığı yapıyor.
Matematik öğretmeni Ufuk Köme Söğütlü şu anda tahtada öğrencilerine ders anlatıyor. Öğrenciler de işte sıralarında oturuyorlar, öğretmenlerini dinliyorlar ve onlar şartlar ne olursa olsun eğitimlerine devam ediyorlar. Onlar çünkü bu ülkenin geleceği.
Sıfırdan küçük yani negatif kısmı. Hemen ben burayı ne yapıyorum?
18 yaşındaki Sultan Kundakçı, o sağlık lisesi mezunu ve KPSS'ye hazırlanıyor. Yine hemşirelik okumak istiyor ve bu deprem felaketinde, deprem sürecinde de o gönüllü olarak hemşirelik yaptı.
Çok zorlu bir süreçti. İnsanın psikolojisi gerçekten bozuluyor. Mesleğimin ne kadar güzel olduğunun farkına vardım o süreçte. Hani gerçekten insanlar gerçekten yardımcı olabilecek bir meslek. Bu yüzden hala hayallerimizin peşinden gidiyoruz.